Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalp anahtarlığı öreceğiz inşallah. Başlıyoruz. Bunun için bir böyle anahtarlık mekanizmasına ihtiyacımız var. Gerisi de ip, elyaf ve tığ. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Yine doladık parmağımıza. Sihirli halka için altı sık iğne yapacağız. Bir zincir çektik. Şimdi sihirli halkayı oluşturduk. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne, dört sık iğne, beş sık iğne ve altıncı sık iğnemizi de yaptık. Burada kalan küçük ipimizi çekiyoruz. Daha sonra bu en başı ilmek kaydırmayla birleştireceğiz. İlk sık iğnemizin üzerine batıyoruz. Evet, şimdi daire şeklinde altı sihirli halka için altı sık iğneyi oluşturduk. Şimdi buraya on iki sık iğne yapacağız. Aynı aynı yere, aynı şeye, sık iğneye şöyle göstereyim. İkişer kere batacağız. Şimdi birinciyi batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. iki, şöyle netleyeyim. Evet. Şimdi iki yapmıştık. üç, aynı yere tekrar dört, üçüncü sık iğnemize geçtik. beş, altı, dördüncü sık iğneye yedi, sekiz, dokuz, on, son sık iğneye batıyoruz. on bir, on iki. Evet, şimdi etrafına dolandık hep çift batarak. Şimdi bir sık iğne bir artır yapacağız ve toplamda on sekiz sık iğne elde edeceğiz. Öncelikle birinci sık iğneme bir kere battım. Daha sonra ikinci sık iğneye iki kere batacağız. Bir sık iğne, bir artır. Burada artırma yapıyoruz. Artırdık. Şimdi tekrar bir sık iğne, Yine artırma yapacağız. Bir sık iğne, bir artır. Sıra sonuna kadar bir sık iğne bir artır şeklinde örüyoruz. Evet. Toplamda şu anda on sekiz sık iğnemiz olacak. Bir sık iğne bir artır yaptık ve bu şekilde on sekiz sık iğneyi elde etmiş olduk. Buradan sonra devam ediyoruz. üç sıra boyunca düz öreceğiz. Hiç artırma eksiltme yapmayacağız. Her sık iğneye birer kere batıp üç sıra örüyoruz. Evet, ben şimdi birinci sırayı bitirdim. İki sıra daha örüp geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, üç sıra ördük. Sonrasında ipi koparıyoruz. Bu birinci parçamız oluyor. Ben ikinci parçayı da ördüm devamında. Aynı şekilde sihirli halkaya altı sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne hepsine çift batıyoruz. Sonrasında bir sık iğne bir artır yapıyoruz ve üç sıra düz örüyoruz. Burada koparmıyoruz. Şimdi bu iki parçayı birleştireceğiz. Bu kalan yerinden şuradaki ilk sık iğneden iki parçayı da birbirine birleştireceğiz. Şimdi buradaki ilk sık iğneye batıyorum. Tekrar bir sık iğne ile birleştiriyorum. Bir sıra düz, hiç artırma eksiltme yapmadan bu şekilde örüyoruz. Birleştirdiğimiz iki parçanın etrafını dolanmış oluyoruz. Evet, etrafını bir sıra dolandım. Şimdi <clears throat> tekrar başladığımız yere geliyoruz. Bu ortada ilk sık iğneye bir artırma yapacağız şimdi. Aynı ilmeğe iki tane sık iğne yapıyoruz. Artırmayı yaptım.
Evet, şimdi yine tekrar etrafını dolanıyoruz. Toplamda bu sırada otuz yedi sık iğnemiz olacak. otuz altı sık iğnemiz vardı. Bir tane artırma yaptık. Toplamda otuz yedi sık iğneye ulaşmış oluyoruz. Evet, bir sırayı da düz ördüm. Bu şekilde görünüyor şu anda. Kalbin iki ucunu tamamlamış oluyoruz. Bu sırada da hiç artırma eksiltme yapmadan yine otuz yedi sık iğne düz örüyoruz. Bir önceki sırada bir kere artırma yapmıştık. otuz yedi sık iğneye ulaşmıştık. Bu sırada hiç artırma eksiltme yapmıyoruz. otuz yedi sık iğneyi düz bir şekilde örüyoruz. Evet, bir sırayı da düz bir şekilde ördükten sonra şimdi bu sırada artık eksiltmeleri yapmaya başlayacağız. yedi kere üç sık iğne bir eksilt şeklinde öreceğiz. Sonra iki sık iğne kalacak, onu da normal öreceğiz. Şimdi birinci sık iğne, iki, üç sık iğneyi ördük. Şimdi eksiltmede şu şekilde iki ilmeği aynı anda alıp bir ilmek haline getiriyoruz. Şimdi birinciyi çektim. Yandaki ilmeği de çektim. Şimdi üç tane oldu. Hepsini aynı anda çekiyorum. Böylelikle eksiltme yapmış oluyorum. Bu şekilde görünüyor. üç sık iğne bir eksiltme tekrar yapıyorum. bir, iki, üç sık iğne. Yine tekrar buradan eksilteceğiz. Birinciyi aldım. İkinciyi de aldım. Hepsini birlikte çekiyorum. Yine eksiltmemizi yaptık. bir, iki, üç sık iğne, bir eksiltme, bir, iki, üç sık iğne, bir eksiltme, bir, iki, üç sık iğne, bir eksiltme. Evet. bir, iki, üç sık iğne, bir eksiltme, bir, iki, üç sık iğne, bir eksiltme ve son kalan iki sık iğnemizi de düz örüyoruz. bir, iki. Bu sırada toplamda otuz sık iğnemiz olmuş olacak. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmadan otuz sık iğne düz öreceğiz.
Evet, bir sıra düz ördük. Şimdi bu sırada iki sık iğne bir eksiltme yapacağız. Bir, iki sık iğne eksiltme yapıyoruz. Bir, ikisini birlikte topladık. Üçünü bir anda çekiyorum. Eksiltme bu şekildeydi. Bir, iki sık iğne, bir eksiltme, bir, iki sık iğne, bir eksiltme, bir, iki sık iğne, bir eksiltme, bir eksiltme. Son eksiltmemizi yapıyoruz. Bir, iki sık iğne, bir eksiltme ve son iki tane kalan sık iğneyi de düz örüyoruz. Bir, iki. Bu sırada da toplamda yirmi üç sık iğnemiz olacak. Bu yirmi üç sık iğneyi şu an artırma eksiltme yapmadan yine düz bir sıra düz o şekilde örüyoruz. Evet, bir sıra yirmi üç sık iğne düz ördük. Şimdi bu sırada bir sık iğne bir eksiltme işlemi yapacağız. yedi kere yapacağız bu işlemi. Bir sık iğne, bir eksilt, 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 bir sık iğne, bir eksilt. Kalan iki sık iğnemizi de düz örüyoruz. Bir, iki. Evet, kalbimiz oluştu artık bayağı. Artık bu sırada da on altı sık iğneyi düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Evet, on altı sık iğneyi düz ördük. Bu sıramızı düz artırma eksiltme yapmadan ördük. Şimdi burada hep eksiltme yapacağız. sekiz sık iğneyi. Aslında eksiltmeleri yapmadan önce içini elyafla dolduralım. Çünkü daha çok kapanacağı için zor olur. Şu şekilde şuradaki boşluktan elyafımızı dolduracağız. Mümkün olduğu şekilde sıkı sıkı doldurmaya çalışın. Ben bir makas yardımıyla doldurmayı daha kolay buluyorum. Daha güzel yerleştiriyor. Diğer tarafı da doldurayım. Bayağı tombiş oldu. Tamamdır. Çok şirin oldu. Evet, şimdi artık burayı kapatacağız. Burada sekiz eksiltme yapacağız. Bu sıramızda hepsini eksiltme şeklinde devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi burayı da yine eksiltme yapalım. bir, iki, şöyle üç kere daha eksiltme yaptıktan sonra bu kalan ilmekleri iğneyle toplayıp bitireceğiz. Evet, ipimizi şimdi burada koparacağız biraz. Şu şekilde kopardık. Bu ilmeğin içindeki ipi tığ yardımıyla şöyle çekiyoruz ki göz kaçmasın, gözler burada dursun. Şimdi büyük bir dikiş iğnemize ipliğimizi sokuyoruz.
Evet, geçirdik. Evet, şimdi burada kalan şuradaki ilmekleri hep toparlayacağız. Şimdi ilmeklerin sadece üstündeki yerleri iğneden geçiriyoruz. Yanındakine tekrar en üstündeki iki tarafını değil de tek en üst tarafından geçiriyoruz. Bunu da geçirdik. En sonuncuyu da geçirdikten sonra şimdi buradaki ipimizi sıkıca çekeceğiz. Burayı sanki en başta da bu şekildeymiş gibi düzgünce kapatmış oluyoruz bu sayede. Bu kalanı da şu en baştan geçireceğiz. Kalbin en başından. O arasında oluşan yeri kapatacağız şimdi, açıklığı. İğnemizle dikerek birleşim yerinde olan açıklıktı. Kendiniz göz kararı olarak da en düzgün olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, şurayı da yapayım. Tamamdır benimki. Hı. Arası da bu şekil olacak. Tekrar bunu buradan çıkaralım ve artık keseceğiz. İple işimiz bitti. Evet, kalbimiz hazır. Şimdi şu ucunu da düzeltmek için tığıyla biraz elyaf çekiyoruz. Tam kalp şeklini vermek için. Orayı tam dolduramamıştık kapatırken hatırlarsanız. Evet. Hazır. Kalbimiz hazır şimdi. Artık bu anahtarlık aparatını takabiliriz. Ben biraz şöyle penseyle bunun ucunu açtım. Böyle uygun bir yerine geçireceğiz. Geçireyim, geliyorum. Evet, şimdi ben uygun bir yerinden geçirdim bunu. Pense yardımıyla artık sıkacağım ki çıkmasın. Evet. Anahtarlığımız bu şekilde hazır olmuş oldu artık. Şöyle göstereyim. Çok şirin ve cici oldu. Arkasını da göstereyim.
Evet, bu şekilde anahtarlığımızı yapmış olduk bugün. İlk videolarım, desteğinizi bekliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.